It's so comfortable, and no one seems to hold me like you do. Mm. You're so wonderful. A star could never shine as bright as you. Mm. Shine as bright as you. Even the dark days still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you, with you. I feel so lucky I met you, and I still um, can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel um, so lucky I met you. It's not logical.
<laughs> Selamlar, merhabalar. <laughs> Ay Almanya'dayım. Bana hala çok garip geliyor. <laughs> Sinirlerim bozulduğu için gülüyorum. Allah Allah. <laughs> Bak sen Allah'ın işine. İnternetim yok yurtta. Halledemedim. Çok saçma değil mi? Neyse o kadar muhabbete cart diye bir yerden <laughs> girdim ki gerçekten beynimin o karışık halini gördünüz. Selamlar. Toparlamak istiyorum tekrar. Almanya'dayım. <laughs> Geldim buradaki ilk günümdü. Yurt odama yerleştim. Çok biriyle tanışmadım ama işte denk geldiğim kadarıyla tanıştım. Eşyalarımı falan yerleştirmem lazım yavaştan ama dehşet yoruldum. Akşam oldu zaten. Canım çıktı. O yüzden pijamalarımı çekip uyumak da istiyorum. Ama en büyük sıkıntım şu an internete bağlanamıyor olmam ve sim kartımı henüz değiştirmediğim için de yok yani. İnternetim yok. Kimseyi arayamıyorum. <laughs> Kimseye bir şey diyemiyorum. En büyük sıkıntı o şu an. Acilen yurtta internet olayını çözmem lazım. Öyle <laughs> geldim. Sabah uçakla geldik. Sonra tren garına gittik. Otobüsle, ondan sonra trenle de Dortmund'a inmiştim. Dortmund'dan Bielefeld'e geçtik. Bielefeld'deyim <laughs> şimdi. Ondan sonra da metro ile üniversitenin olduğu yere geldik ama şehre falan yakın bir yerde üniversitenin konumu nispeten, o yüzden sorun değil. Öyle bakalım, heyecanlı yani, yarın buradaki ilk günüm olacak diyebilirim tam anlamıyla. Yani bugün buradaki ilk günümdü aslında da hani üniversitede de biraz daha tanışmanın olduğu bir ilk gün olacak, o manada söyledim. Ay ben şimdi ne istiyorum biliyor musun? Çay yapayım kendime. <laughs> <laughs> Bir anda geldi aklıma, tutamadım kendimi. Neyse, ne anlatıyordum size. Yarın şey var. Sabahtan Almanca sınavım var. <laughs> Ben lisede Almanca gördüm ama hiçbir şey hatırlamıyorum. Ne hatırlıyorsun diye sorarsanız. <laughs> Yani ne hatırlıyorum? Hallo, guten Morgen. Ich bin Nilüfer. Ich bin fünfzehn Jahre alt. fünfzehn çünkü bu cümleyi on beş yaşındayken kurmayı öğrendim. Bir de Kartoffelsalat. Çünkü Almanca hocamız patates salatasını çok <laughs> severdi. O yüzden Kartoffelsalat ve bu kadar. O yüzden dedim ki Almanca öğreneceğim bir ay boyunca burada ilk önce. Dedim ki beni ilk başlangıçtan, beginner'dan <laughs> aynı şey A bir sıfır bir numaralı sınıftan başlatın beni. Çünkü bir şey bilmiyorum. Burada öğrenmek istiyorum bir ay boyunca ve sonrasında dedim. Yok, illa bir şey istiyorlar, belge. O illa benim bilmediğimi <laughs> gösteren bir belgeyi yazacağım. Adımı, soyadımı yazıp çıkacağım. Yani illa benden bunu istediler. Neyse, yarın bir gidelim. Sabahtan sınıf yerimi falan bulmam lazım. Onu halletmem lazım. Ne yapacaksam işte yine de yapmam <laughs> lazım. O yüzden yapmam. <laughs> Ne diyorum? Ondan sonra bir saat dört ile altı arasında tanışma toplantısı gibi bir şey var. Kafe Internasyonel, işte benim mentörüm gelecek. Diğer Erasmus öğrencileri belki gelir, onları görürüm. O yüzden yarın biraz daha hareketli geçer diye tahmin ediyorum. Belki arkadaş edinirim. Of, sosyal modumu açmam lazım. <laughs> Bir tık içime şey oldum, dedim ki ne yapıyorum, ne oluyor şu an modumda olduğum için kapanıveriyor bazen. Onu açmam ve kalabalıklara karışmam gerekiyor. O yüzden bu gece güzel bir uyku çekip <laughs> en sahici gülümsemem ne diyorum ben ya, tamam. O yüzden bugün dinlenip kendimi bir toplamam <laughs> lazım. Şu an internetim olmadığı için kimseye haber veremiyorum <laughs> ne yaptım. Tek sıkıntım bu. Onu halledebilseydim güzel olacaktı. Şey diyordum. Şey düşünüyorum bazen. Ee, kanalımda Süper Dorma da ilk, yani Boğaziçi'nin o zamanki özel yurtlarıydı. Girdiğim ve işte kağıtlar imzaladığım, odaya baktığım videom benim bu kanaldaki en sevdiğim videolarımdan biridir. Çünkü çok güzel bir kırılma noktası ve çok hevesli, heyecan dolu bir kız var o videoda. O yüzden o videoyu çok seviyorum ki sonuna kadar da muhteşem güzel yaşadı. Üniversitenin ikinci sınıfına başına gelebilecek en güzel şeyler o yıl geldi. O yüzden o video falan hep favorimdir benim. Çünkü bir şeylerin başlangıcı, kırılma noktası olduğu için onu tekrar tekrar görmek çok hoşuma gidiyor. Ve o videoda şey diyordum. Bomboştu o zaman e, Süper Dorm'daki yurdum. Hani şu an benim için hiçbir anısı yok ya, hani hiçbir yaşanmışlığı bir şeyi. O yüzden böyle bir garip hissediyorum diyorum. Şu an aynısı burası için de geçerli. Boş ve sesim yankı yapıyor ve kimseyi tanımıyorum.
Kimseyi bilmiyorum. <laughs> Dillerini de bilmiyorum. O yüzden şu an gerçekten garip hissettiriyor ama bakalım buradaki beş ayımızın sonunda yurt odamdan çıkarkenki fikirlerim ne olacak? O videoyu çekerken bu kısmı tekrar koymak <laughs> istiyorum. Evet, o zamanki Nilüfer'e sesleniyorum. Şu an hiçbir şey hissedemiyorsun. Yok ve garip geliyor. Çok güzel ama garip geliyor ister istemez. O zaman bakalım ne diyeceğim burası için. Felaket sessiz, tırstım. Çıt çıkmıyor yemin ederim. Neyse. Eşya falan yerleştirelim şimdi. Şimdi size hızlı bir yurt turu yaptırayım mı? <laughs> Daha yerleşmeden odanın boş halini göstereceğim ama akşam şu an pek bir şey gözükmüyor. Dışarısına manzarayı yarın gösteririm. Gün açılınca. Kapımız. Girince beni bir temizlik malzemeleri <laughs> karşılıyor. Ondan sonra bu dolapta ne varmış? Burada bütün mutfak gereçlerini falan koymuşlar bayağı. Tenceresi, tavası, işte kaşık, çatal, bilmem ne, bardaklar. Aa, süper kupam var. Oley, tamam, çay için efsanevi güzel oldu. Su, şunda da su kaynatırım. Ama suyum yok. <laughs> Of, bu aklıma şimdi geldi. Neyse, sonra burada mutfağım var. Hatta hatta şurası buzdolabı. <laughs> Cevizler geldi şimdiden. Lavabom, ocağım. Kapının sol tarafına dönünce de burada banyo var. Burası duş kısmı, tuvaleti ve ben. <laughs> Burada güzel bir Get Ready With Me videoları <laughs> çekeriz. Önce bir mentalimi toplarsam ve alışırsam umarım. Devam edelim. Evet, burası da odanın asıl hali. Benim şu an gölgeden yansımamı <laughs> görüyorsunuz. Çalışma masası, işte valizleri koymak için alan. Su ısıtıcım var. Efsanevi. Aa, su ısıtıcımdan da ısıtabilirim suyu. Olmayan <laughs> suyum doğru. Yatağımın üstünde de böyle bir dolap var. Süperdorm da böyleydi. Bana onu hatırlattı. Yatağım, yorgan, yastık bir şeyler koymuşlar. Burada dolaplar var. Yine askılıklar. Bakayım şunlar çok mu yukarıda ya? Vallahi yukarıda. <laughs> Neyse aman oraya koyacak eşyam yok zaten. O kadar bir şey getirmedim. Evet. Böyle. Bu şekilde. Şimdi birkaç bir şeyler yerleştirelim. Makyajımızı çıkaralım, pijamamızı çekelim. Yeter artık. Çok yoruldum bugün. Yarın devam ederiz.
Uh. Şapka, şapkamı ve hatta eldivenlerimi ben yarın için alayım. Burası buz gibi, buz gibi, buz gibi, buz gibi. Heh, eldivenler de burada. Hmm, şurada dursun. Koyarım. <laughs> Şapkam da benimle birlikte. Sen de güzel fotoğraflar çekeceğiz. Sen o yüzden geldin. Nasıl oldu? <laughs> Dur daha sakin. İlk günümüzdeyiz. Dur. Dur çözeceğiz. Ceketim. Yarın için güzel bir kombin yapalım. Ve güzel bir şey olsun hani. <laughs> I want something big. I want something says I'm here. Beyoncé. Öyle bir kombin <laughs> lütfen. Yalnızlık bende kafa yapıyor. Böyle bir gerçek var. Kendi kendime konuştukça. Oh. Hmm. Anam, babam, anam etek almışım. Kışın bu soğukta ya Rabbim bana kimse dur demedi. Annem şu an çok gülüyor. Özür dilerim anne, biliyorum kazak almalıydım. Etek değil, özür dilerim. <laughs> Ama havalı kombinler yapıp Instagram'a atabileceğimi düşündüm. <laughs> Özür dilerim. Artık too late. Şimdi sanırım yastık şeysi. <laughs> Böcek var. Böcek. Ne oluyor, hiçbir yere gitme. Allah'ım ya Rabbim. Erasmus'a gelen aklım. <laughs> Hazır. Yatağım. Oy. Büyük ihtimalle makyajımı çıkarır ve yatarım artık çünkü çok yoruldum. Gerçekten bayılacağım şuraya. O yüzden iyi geceler diliyorum. Bir sonraki gün görüşmek üzere.
Artık çıkmam lazım. Kendime belirlediğim saati biraz geçtim. Ama sorun yok. Günaydın. <laughs> Günaydın bu arada. Hazırlandım sabahtan. İlk gecemi geçirmiş oldum. Bayağı bir uyu uyan yaptım bu arada ya. Bir uyandım, bir uyudum, bir uyandım, bir uyudum, bir uyudum. Yani hani uykumu da almış uyandım bir yani. Dedim ki burada sabah olmuyor mu kardeşim? <laughs> Ne zaman bu alarm çalacak? Saat sekize alarm kurmuştum sabah. Neyse bir şekilde hallettik. Sonra hazırlandım. Şimdi dışarı çıkacağız. Bakalım, önce sınavımın olduğu sınıfı bulmam lazım. Çünkü hiçbir fikrim yok. Okul labirent gibi. Birilerine sonra sonra sınıfı bulacağım. O sırada hala internet problemini çözemedim. Kimseyle konuşamıyorum. Kimseyle iletişim kuramadım. Okula gidince bir de ona bakmam lazım. Öyle. Hadi çıkalım. Geç kaldım çünkü. Sınava değil. Ama kafamdaki saate göre geç kaldım. Çıktım sınavdan. <laughs> Ya ben dedim kadına dedim. Ben dedim bilmiyorum dedim. Lisede gördüm ama bilmiyorum dedim. Dedi ki yine de gir, belki bir şeyler hatırlarsın. Girdim. Dedi ki hakikaten bilmiyoruz. <laughs> Bilmiyorum çünkü hiçbir şey hatırlamıyorum. Neyse. Uuu, kapı açıldı. Wow. <laughs> Gidiyoruz şimdi. Çok büyük kaybolacağım ben burada. An itibariyle kayboldum. <laughs> Hayır yani bu kadar da sözünün eri olmazsın ya. Aa, burası şey, sağlık sigortamı yaptığım yer. Şimdi ben yurduma gideyim. Aa, orada da yemek var. Ne çok yemek var.
Aa, çok tatlı. Şuna bak. Hmm. Tırın tırın tırın. Tırın tırın tırın. Tırırırın. Biy. Allah'ım çok tatlı bir şey bu ne? Neyse, kaybolduğuma değdi. Tatlılığa bak. Çok güzel bir yer buldum. Not your ernst. Hiçbir şey anlamıyorum. Yemin ediyorum acilen benim bu dili öğrenmem lazım. Tipim, bakışlarım falan çok bağırıyor yabancıyım ben diye. Hmm, abur cubur mu alsam? Ay şunların tipi çok garip. Denemek istedim şu an. Ne acaba? bir euro. Hmm. Bakayım. elli altı. Heh. Ah, geldi. Kendime antin kuntin bir şey buldum. <laughs> Merak ettim, tipine bak. <laughs> Çok tatlı geldi. Şimdi bunu çekiyor muyduk, itiyor muyduk? Çek, itiyordum. Kırdım. Tamam. Penceremi açayım da oda aydınlansın. Karanlık şu anda. Neyse. Ben dün ne yapmışım biliyor musunuz? Kaloriferimi açmayı unutmuşum. Ve çok soğuktu oda. Dedim niye soğuk burası bu kadar? Şu an cayır cayır yanıyor. Şükür Allah'ım en azından sıcak bir yere geldik. Uy. <laughs> Bir de şu yurtta internet işini çözebilsem efsane olacak ama neyse, halledeceğiz. Bugün birkaç kişiye daha sordum. Çok kişi internetsiz kalmış normal olarak. Bakalım halledeceğim. Şimdi ama önce şu antin kuntin abur cuburumu yemek istiyorum. İzninizle C vitaminliymiş. Sadece tipinden ötürü aldım. Çünkü gözlerini dikti ve bana bakıyordu ve kaçamadım. Yani o ikna olmaktan başka çarem yoktu o an. Oo, içinde neler olduğunu yazmışlar ki ona göre çöplerini atalım. Damn. He. Tamam. Kocaman bir sakız gibi düşünün. İçi böyle yani. Böyle bir tane alacağım. He. Neyse, vitamin depomu da böyle karşılıyorum. Hmm, bildiğiniz şeker bu ya. Yoksa sakız mı acaba? Ya yutamazsam? <laughs> Bu yutuluyor mu? Aa, üstünde Almancadan başka hiçbir şey yazmıyor. Hiçbir şey anlamıyorum. Klima Natural Pro Diesel. Tıt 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 tıt.
Bence şeker bu. Çünkü sakız gibi şey olmadı ağzımın içinde. Anladınız siz onu. Bence bu bir şeker. Bildiğiniz dümdüz grapefruit şeker almışım. Tüh ya, ben gofretimsi içinde böyle bir aroma falan var sanmıştım. Neyse. Olsun. Vitamin. Vitamin vitamindir. İhtiyacımız var. Bundan aldığım vitamine kaldıysak çok kötü ama.